E, ambargoyu delme suçlamasıyla dava açmış durumda sanık sıfatıyla. E, on milyonlarca dolarlık nakit ve mücevheri rüşvet olarak aldığı iddia ediliyor. Bir Amerikan mahkemesi e, bir Türk bakanı gıyabında yargılayacak gibi gözüküyor. Sayın Nihat Zeybekçi, Çağlayan'ın Türkiye'nin çıkarları aleyhine hiçbir işlemi olmamıştır diyor. E, dış politika şeyine girersek çok uzun olur ama efendim hukukçu gözüyle bu ne anlama geliyor?
Çok kısa bir şey, iki cümle ama bir cümle söyleyeceğim.
Buyurun. Tabii.
Ee, Sayın Erdoğan lider olarak büyük, küçük, şey, orta, o benim dışımda. Arakan'la ilgilensin, Yemen'le, işte nereyle o ayrı. Ama Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bir devlet var. Bir tek biz tanıyoruz, bir de Azerbaycan tanıyor galiba.
Evet. Evet.
Mesela Sayın Cumhurbaşkanı bence artık bununla ciddi bir ilgilensin. Yani çünkü eğer Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti diye bir devleti, yani yavru vatanı, Cumhurbaşkanı mekik diplomasisi yaptığı, birçok konuda yaptığını şimdi burada yapsın. Türkiye artık şu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti işinden kurtulsun. Ama açık söyleyeyim, yani eğer benim görmediğim bir husussa benim cehaletim, ama benim görmediğim gibi şu son üç beş yıldır hiçbir faaliyet yapılmıyorsa o zaman Türkiye'nin ciddi bir boşluğu var demektir. Büyük devlet olmak önce kendi haklarına sahip çıkmakla olur. Bu bir. İki, e, bunu yani laf yarıştırmak için söylemiyorum. Tabii yurt dışında çok güzel bir şey söyledi Ergun Hoca. Bir buçuk milyar Müslüman var dünyada. Bir buçuk milyar Müslümanın ürettiği katma değer bir ada devleti Tayvan kadar değil. İşte bizim yaşadığımız sıkıntılar bunlar. Bir buçuk milyar nüfusu olan Müslümanların toplam ekonomik yarattıkları değerse, katma değer demiyorum, Almanya kadar değil. Büyük olmak nüfusla, toprakla filan değil. Büyük olmak işte herkesin bindiği devlet başkanından arabayı üretmek. Herkesin işte bilmem ne yaptığı şunu bunu üretmek. Yoksa ben büyüğüm, büyüğüm, büyüğüm. İyi, tamam, nasıl büyüksen büyüksün. Kendine göre büyüksün. Büyüklük öyle. Yani bakın bir kere daha söyleyeyim. Bir Tayvan etmiyor, bir buçuk milyon milyar İslam alemi. Oturup hepsi düşünsün işte eğitim, işte bilim filan. Bunları aşmadan büyük devlet filan da olamazsınız. Kendi kendimize jimnastik yaparız yerimizde.
Ya bunlar için uğraşalım da ama Birleşmiş Milletler'de temsil arayışını gündeme getirmek
Üstad,
O normal bir
açısından önemli bir şeydir.
çok net bir şey söyleyeyim mi? Bana göre Birleşmiş Milletler bitmiş bir kurumdur.
Buna dikkat çektim ben. Yani.
Birleşmiş Milletler'de beş kişi çalıp söylüyor. Geri kalanlar da tribünden onları seyrediyor.
Yani.
Hiç statükoyu da değiştiremeyiz. Birleşmiş Milletler fiilen bitmiş bir e, kurumdur bana göre.
İşte
sembolik
O kadar.
onu
Yani o sizin
bir devlet şeyi.
söyleyen cesur bir lider.
görüşünüz.
Onu söylüyoruz yani.
O kadar.
Yani.
Üstadım, dilin kemiği yok.
Bu sizin görüşünüz yani.
Herkes istediğini söyler.
O.
Şimdi sizin söylediğiniz olaya gelince, Bu on yedi yirmi beş Aralık sürecinde Türkiye'de Rıza Sarraf ve bazı arkadaşlarının yaşandığı olayda meşhur bir ayakkabı kutusu hikayesi var.
Çok az vaktim kaldı.
Ben o şahsın avukatıydım Türkiye'de. Tamam mı? Sonra artık şu oldu bu oldu bilmem, Türkiye'de yapıldı, o dosyalar kapatıldı. İşte emniyet müdürü değişti, savcı değişti, bir gece şu bu oldu, hemen usul kanunu değiştirildi filan, detayına girmeyeceğim, yaşadık, kapatıldı. Ama Amerika'da nedense Rıza Sarraf gitti, tutuklanacağını da bile bile gitti. Çünkü soruşturma vardı orada. Rıza Sarraf tutuklandı. İlginç olan şu. Daha sonra Sayın Cumhurbaşkanı Amerika'ya gittiğinde üç konu görüştü. Bir tanesi Rıza Sarraf'ı bize geri verin dedi.
Doğru.
Soruldu kendisine. Dendi ki niye istiyorsunuz ya, sana ne? O dedi ki ben Cumhurbaşkanıyım, Türk vatandaşlarının yurt dışında haklarını korurum. Aynı tarihte isteyen Adalet Bakanı sorar, beş bin beş yüz kişi yurt dışında tutukluydu Türk vatandaşı. Bir tanesi için mesela Cumhurbaşkanı'nın ağzından bir cümle çıkmamıştı. dört bin, beş bin dört yüz doksan dokuzunun iadesi hususunda bir tek kelime çıkmamıştı. Daha da ilginci, eski Amerika Adalet Bakanı ve New York eski valisi Rıza Sarraf'ın avukatlığına dahil oldular. Gizliymiş, sonradan çıkıyor ortaya. Kalktılar Türkiye'ye geldiler.
Giuliani ve Mukasey geldiler. Şubat ayında geldiler.
Cumhurbaşkanı'yla görüştüler. Yine istendi. Hakim vermedi. O hakimin adı burada bir soruşturma dosyasında da geçiyor. Burada bir soruşturma dosyasında da geçiyor. İşte Türkiye'ye geldiler, işte şöyle konuştular, böyle konuştular diye.
Ha, cemaatin bir toplantısına davet edilmiş gelmiş diye. Doğru.
Şu kadar da bir konuşma metni. Tamam mı? Orada da bir cümlesi var. Bütün güçleri bir kişide toplarsanız oradan demokrasi dışında bazı şeyler de olur değil mi? Vay oradan sen bunu dedin. Tamam mı? Şimdi Amerika'da ilginç bir durum var. Rıza Sarraf davasına bugün bir iddianame ile Türkiye'de haklarında takipsizlik karar verilen ve kesinleşen bir bakanla e, Halk Bankası eski genel müdürü de dahil edildi. Dün burada Ersan Şen oturuyordu. Ersan da onun avukatıydı. Türkiye'de görülemeyen bir dava yurt dışında görülür hale geldi.
Süleyman Aslan doğru.
Hatta bu dava genişleyecek de deniliyor. Çünkü e, bazı sanıklara bir kodunu vermişler. Bilmem ne bir denmiş. Bir deniyorsa bunun ikisi üçü de vardır anlamına geliyor diyorlar. Genişleyecek de diyorlar. Ha der ki Sayın Çağlayan ben Amerika'ya gitmem bundan sonra olur biter. Korumaları da dava açıldı, gitmezler olur biter. Mi? Çünkü bu sefer de yargı süreci başlayınca talep etme durumları ortaya çıkacak. Vermezsiniz ama Türkiye'de vermediğin Türkiye hudutları dışına çıkınca ne olacak? Şuraya geliyorum.
Rıza Sarraf davası Türkiye'de evet şu ya da bu şekilde hukuki mi, kanuni mi ne şekilde bitti o ayrı ama Amerikan hukuk sisteminde bitmedi.
Evet.
Ve iddia bildiğimiz kadarıyla medyadan okuyoruz devamlı. İddia Amerika'nın ambargolarını delmek, bu ambargoyu delerken de bu hukuka ya da Amerika'nın yasaklarına aykırı işlemleri yaparken işte şuna buna paralar dağıtılması. Ha burada mesela dersiniz ki ben saati aldım, işte oradan da biri kağıt yazdı, bu saatin parasını ver diye delil kabul edilebilir Türkiye'de. Ama Amerikan hukuku mesela bunu delil kabul eder mi? Yani bir resmi faturaya, ticari ilişkiye bilmem neye dayanmıyorsa. Tamam mı? O nedenle buradan Türkiye'ye dönük bir sonuç çıkartmak için demiyorum. Ama o hukuk sistemi işler ve o iddianameler sonunda yapılacak yargılamalarda bu şahıs hakkında mahkumiyet çıkarsa ve o soruşturma genişlerse Türkiye'de ucu nereye varır bilmiyorum.
Hukuk sistemi devam edecek.
Ee,
Tahmin ediyorum sadece o kadar.
Çok kısa bir ek yapacağım. Çok kısa, çok kısa e, söyleyeceğim.
Sürem bitti.
Şimdi bakın burada,
ama bu çok önemli konuyla hiç olmazsa üç cümle söyleyelim bu bu
evet.
Ama yani
konuyla ilgili.
İki kelime, ben de iki müsaadenizle.
yani çok gereksiz başka konularda çok uzun vakit kaybettik ama.
Şimdi fazla vakit harcadık. Bu önemli bir konu. Şöyle de yani sonuçların ne olacağı belli değil ama.